Meltem Hanım, ay inan ki arada gelip böyle sohbet etmesek zaman geçmiyor.
Hoş geldin. Evet, valiz hazırlıyordum ben de. Evlilik yıl dönümümüz.
Evet, kolum ağrıyor benim de bugün.
Niye, ne oldu ki?
Ağrıyor kolum.
Aa, niye, ne oldu ki?
Hmm.
Ha, yeni mi o altın almışsın sen, ondan yapıyorsun.
Vallahi bilmiyorum ki. <laughs> Ay fark etti.
Evet, güle güle kullan.
Ay vallahi ayıp olmasın diye takmıyorum ha.
Ben de hediyelendim bak. Pırlanta aldı bana. Mert aldı.
O o nedir?
Eşim aldı Mert.
Ay o, o silver değil mi silver?
Pırlanta.
Silver o gümüş değil mi o?
Gümüş, silver mı? Hayır, gümüş değil bu. Aa, şey, pırlanta.
Ay vallahi kandırmış bence seni, olur mu?
Fark etmediniz mi?
Ne kadar almış?
Olur mu ya?
Keşke böyle...
kırk üç bin.
Ne kadar?
kırk üç bin.
kırk üç bin T L.
Evet, pırlanta böyledir. Evet.
Ay Meltem Hanım vallahi kandırmış seni. Bari o parayla ben buradan buraya, buradan buraya altın koyardım.
Yok yok. Ay ne gerek var, ne gerek var.
İnan düğünde beni en önde oynatırlardı.
Nasıl yani?
Böyle bir yere gittiğimde kıymet görürdüm.
Ona göre mi kıymet görüyorsunuz siz?
Yani insan önemli bazı...
Ha, benim çevrem böyle değil valla.
Hayır öyle demeyin. İnan ki çok önemli. Benim görümcemin var böyle düğünde en başta oynatıyorlar.
Aa.
Yemin ederim.
<laughs> Çok tatlısınız.
Bence satın. Satın siz de bak bu çok güzel ha bak. Bak.
Ben sevmem altın. Sizin zevkiniz öyle.
Hmm.
Ben pırlanta.
Altındır.
Altın evet.
Altın nasıl sevilmez?
Altın mı?
Evet.
O altından öte bir şey herhalde.
İşte o. Siz nereye gidiyorsunuz tatile?
Hmm.
Ama onda sat güvenmedim.
Paris'e gidiyoruz. Yok, Paris'e gidiyoruz.
Ay biz de gidiyoruz. Sizden hemen sonra çıkacağız. Benimki dedi Konya'ya gidelim.
Konya?
Siz de Konya'dan sonra değil miydi git?
Ha, bir yurt dışına falan gidin ya. Ha, yurt dışı Paris, yurt içi değil. Paris, Fransa'nın başkenti.
Ha o yabancı devlete gidiyorsunuz.
Evet.
Ay tamam. Biz gitmiştik yabancı devlete.
Hmm. Nereye gittiniz?
Evet. Nereye gitmiştik? Yabancı devlet. Irak mıydı? Vallahi hatırlamıyorum.
Irak mı? Ay.
Alışveriş için gitmiştik.
Irak'a alışveriş için. Kız çok tatlısın.
Gidiyoruz biz. Biz biz böyleyiz.
<laughs> Kim gibisiniz?
Biz kungular gibiyiz. Kun, kunrular gibiyiz biz.
Kumru.
Ha, hani burasında taşıyor ya bu.
O kanguru be. Onlar da öyle çift olmazlar.
Ha, onlar gibiyiz. Böyle yaşıyoruz ha.
<laughs> Telefonunuz çalıyor neyse.
Oluyorlar. Olmaz olur ama. Ha, benimki bu da yeni aldım, cevap veremiyorum.
Kadriye Hanım kim o?
Alo.
Alo.
Ay megafona basmışım. Abdullah.
Alo, hayvan oğlu hayvan, o altını getir.
Abdullah megafon. Abdullah megafon açık dur.
Kim o? Abdullah Bey mi?
Abdullah Bey.
Alo, kime diyeyim o altını eve getir, evde değilim sen yoksan.
Altını nereye getireyim?
Ay ne diyor?
Eve getir eve.
Bir dakika Meltem.
Ya da
Bak megafon açık Abdul, Abdullah. E, ben seni arayacağım.
başlatma megatonu, altını eve getir. Eve gelmişim evde yoksan.
Altını nereye getir? Altın benim güvencemdir.
Altını mı istiyor? Ha bu nasıl güvence?
Sen neredesin? Komşuya geleyim ha.
Hemen bozduruyor. Nasıl güvence bu?
Komşuda değil. E, vallahi o altını vermedim. Billahi o altını vermedim.
Ay çok üzüldüm.
Bir altın almışsan onu da alacaksın benden.
Ya babanın altınıdır, onu eve getir ha.
Senin baban altınıdır. Ben on yıldır bu evdeyim. Altın senindir.
Ay çok üzüldüm.
Ya beni sinirlendirme ha.
Bak beni rezil ettin milletin önünde ha.
Ay yapmayın, ay yapmayın, kavga etmeyin çocuklar.
Püh sana. Püh.
Sana diyeyim o altını eve getir.
Kapanmıyor. Bu nasıl kapanıyor? Yeni almışım. Bassana şey.
Ben tabii ben hemen basayım.
Abi
Ne ne diyor bu, altını mı istiyor?
Ay tansiyonum düştü. Hayır benden istemiyor.
İhtiyacı mı var?
O bir arkadaşıyla karıştırdı.
Ha, Mert'e söyleyeyim bir borç versin.
Ya, yanlışlıkla aradı.
Mert'e söyleyeyim borç versin.
Hayır altın istemiyor. Sen de her şeyi duyma.
Ay siz...
Çok ayıp ediyorsun Meltem Hanım.
Ay yok, Abdullah Bey'in sesi olur mu?
Ya lütfen Meltem Hanım bak. Ay tansiyonum düştü ha. Bu sende kalsa olur. Ben eve gideyim senden alacağım.
Olur. Neden?
Satmayasınız.
Yok yok, satmayın.
Sende kalsın ben eve gideyim hele bakın bu şerefsiz. Ben ben şerefsiz insan sevmiyorum ha.
Siz eşinizi sevmiyor musunuz?
Hayır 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 şerefsiz insan ben sevmiyorum. Vallahi sevmiyorum, billahi sevmiyorum.
Aa. Ha, belki ihtiyacı vardır.
Hele kalk.
Neyse siz bir konuşun.
Altını vermeyesin. Bak buraya gelse söyleme buradadır ha.
Olmazsa ben... Siz bana hesabınızı verin. Mert hemen sizin hesabınıza gerekli miktarı atsın.
Ay siz de paranız batsın. Önce kendine bir tane bir hasırdan al.
Ay yardım etmek istemiştim. Aşk olsun.